Değerli kardeşlerim, bugün burada devletimize sadakatle uzun yıllar hizmet etmiş bulunan hemşehrimiz Ömer Zeytinoğlu kardeşimizi ebedi yolculuğuna uğurlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Uzaktan yakından teşrif eden kardeşlerimizden Allah razı olsun. Yakınlarına, sevenlerine Cenab-ı Hak'tan sabırlar diliyorum. Değerli kardeşlerim, Ömer Zeytinoğlu kardeşimizin iyi bir insan, güzel bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Rabbim hüsnü şehadetinizi kabul eylesin.
Amin.
Sizlerin güzel şehadeti üzere kendisine rahmetiyle ikram-ı ihsan eylesin. Aziz kardeşlerim, Ömer Zeytinoğlu kardeşimize olan haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun.
Meyyit için duaya, her kişi niyetine, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Yakından.
Sağ olsun.